Geç kalıyorum ben, hazırlanıp çıkmam lazım. İmza günüm var.
Peki o zaman.
Sen ne yapacaksın peki?
Murat'a gideceğim. Yazdıklarımı götüreceğim ama dünden sonra nasıl olacak bilmiyorum.
Gitme o zaman. Bence boşu boşuna gidiyorsun yani. O oyalıyor seni.
Can, ne alakası var? Biz çok yol kat ettik onunla. Yani hikayelerde yani.
Ayşegül.
Hı?
İşin ne kadar sürer peki?
Bilmem. En fazla bir saat sürer.
İyi. Yemek yiyelim mi akşam?
Sırf ikimiz mi?
Evet. Ne var? Ben imza gününden sonra direkt restorana gelirim. Mesajlaşırız.
Tamam.
Tamam.
Can! Telefon.
Geldim. Kimmiş?
Dedem.
Alo dede. Nasıl? Yemek. Bizim evde. Hep birlikte.
Ay, zaten baş başa kalsak şaşardım.
Tamam canım. Ne diyeyim? Yalnız benim bir işim var. İmza günüm falan var. Oradan çıkınca gelebilirim. Ayşegül önceden gelir. Tamam? Tamam. Görüşürüz. Bay bay. Yattı bizim yemek.
Zaten yatmasa şaşardım.
Yarın yapalım.
Dışarıda. İkimiz.
Ah kalbim darma duman,
İkimiz.
Olur.
senden iz yok hayli zaman.
Olur.
Duygularım feryat figan, bilmem nasıl yapsam,
O zaman ben giyineyim.
Peki madem.
hangi kapıyı çalsam.
Ben de öyle yapayım.
Bir an sen yanımdasın, saçlarımda tadımdasın, sonra işte onunlasın. Aşk mı bunun adı, beni benden aldı. Kim kime yanık, anlat azıcık korkmadan.